Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ultra T V kanalımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. üç D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün farklı bir konuya geçiyoruz artık. Ee, render, derleme ve ince ayarlarına bakacağız. Standart render ayarlarına bakalım şimdi birlikte. Ee, render, sunum, derlemeden bahsedeceğim arkadaşlar. üç D Studio Max programında yapılan sahne çalışmalarını detaylarıyla beraber gerçek hayattaki gibi görülmesini sağlayan bir komuttur bu. Normal ekranda oluşturduğumuz ışık, kaplama ve animasyonların etkileri tam olarak görünmezler arkadaşlar. Bunların görünmesi için render, derleme, sunum işleminin yapılması gerekir. Yapılan çalışmalar render işleminden sonra fotoğraf formatlarında veya film formatlarında kaydedilebilirler. Render komutuna Rendering menü Render seçilir. Main toolbar Render Production düğmesine tıklanır. Keyboard Shift artı Q tuşlarına birlikte basılır. Render Setup düğmesine tıklanır. Standart render ayarlarından bahsedelim. Standart render ayarlarından yapılması için Default Scanline Renderer aktif yapılır. Standart render işleminde iyi sonuç almak için standart malzeme ve ışık kullanılmalıdır. Render komutu verildikten sonra render penceresi ekrana gelir. Mental Ray Renderer aktif yapılırsa pencerenin alt kısmına Mental Ray için ayar kısmı yerleşir. Render penceresinde Area to Render, render yapılacak alan kısmından render alan tipleri seçilir. View görünüm seçilirse tüm ekran render yapılır. Default seçenektir. Select seçilirse seçilen obje render yapılır. Region bölge seçilirse seçilen bölge render yapılır, diğer yerler yapılmaz. Uçlarında ve ortasında kare kutular bulunan bir pencere meydana gelir. Bu kareler sürüklenerek render yapılacak alan belirlenir. Crop kırpma seçilirse uçlarında ve ortasında kare kutular bulunan bir pencere meydana gelir. Bu kareler sürüklenerek render yapılacak alan belirlenir. Kırpılan alan gerçek boyutunda render yapılır. Diğer yerler otomatikman silinir arkadaşlar. Blow up patlama seçilirse seçilen bölge render yapılır ve büyüklüğü render penceresini kaplar. Bu seçenekte e, sarı bir e, düğmenin üzerinde el işaretini göreceksiniz. O düğmeye tıkladığınızda e, hatta o düğme aktif olacak. Üzerine tıklandığında seçim penceresi iptal edecek. E, render tiplerini seçmenin başka bir yolu da main toolbar araç çubuğu üzerindeki render setup düğmesine tıklanır arkadaşlar. Yani şuradaki görmüş olduğunuz Ee, ve aynı isimli diyalog kutusu görüntülenecektir. Şöyle bastığınızda e, Common sekmesinin Common Parameters bölümünün Area to Render alt bölümünden e, az önce anlattığımız gibi render yapma çeşitlerini seçebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan görmüş olduğunuz. E, Viewport çalışma alanı kısmında hangi ekranın render edileceği seçilir. Buradan front seçilirse ön görünüme geçilir ve front ekranı render yapılır. Render Setup düğmesine tıklanırsa e, Render Setup diyalog kutusu görüntülenir. E, diğer düğmelere bakalım. E, siyah yuvarlak bir düğme var arkadaşlar. O düğmeye tıkladığınızda Environment and Effect diyalog kutusu görüntülenecektir. E, kaydet düğmesine tıklanırsa e, render edilmiş resim dosyaya fotoğraf formatında kaydedilecektir arkadaşlar. E, yazdırma düğmesine tıklanılırsa render edilmiş resim yazdırılır. E, çarpı düğmesine tıklanırsa render ekranı temizlenir. Ve yine e, siyah ekran üzerindeki düğmeye tıkladığınızda render ekranı basit, tekrar tıklanırsa render ekranı detaylı görünecektir arkadaşlar. Include in Render bölümünden daha önce anlattığımız gibi render ayarları yapılır. Render düğmesine tıklanırsa render işlemi başlatılır. Evet. Evet, standart render ayarlarından bu şekilde bahsetmiş olduk. Şimdi Mental Ray M R ayarlarına bakalım arkadaşlar. Mental Ray Renderer ayarlarına bakacağız. Mental Ray Renderer aktif yapıldığında render penceresinin alt tarafına ayarların yapıldığı bölüm yerleşir. Burada Mental Ray ile ilgili yansıma, kırılma ve diğer ayarlar yapılır. Bu ayarlardan bahsedecek olursak Image Precision Anti-Aliasing kısmındaki sürgü hareket ettirilerek imaj kalitesi ayarlanır. Sürgü sola doğru hareket ettirilirse kalite düşer ve en solda pasif duruma geçer. Sağa doğru hareket ettirilirse kalite yükselir. Yüksek kalite render alma süresini uzatacaktır arkadaşlar. Soft Shadows Precision kısmındaki sürgü hareket ettirilerek tüm ışıkların oluşturduğu gölge kalitesi ayarlanır. Sürgü sola doğru hareket ettirilirse kalite düşer ve en solda pasif duruma geçer. Sağa doğru hareket ettirilirse kalite yükselir ve en sağda maksimum olur.
Final Gather Precision kısmındaki sürgü hareket ettirilerek fotometrik ışıklarda karanlık yerlerin aydınlatılması için ışın zıplama sayıları ayarlanır. Sürgü sola doğru hareket ettirilirse zıplama sayısı azaltılır ve ortam karanlık olur. Sürgü sağa doğru hareket ettirilirse zıplama sayısı artırılır ve ortam daha aydınlık olur. Sürgü sağa doğru hareket ettirildiğinde render süresi artar. Glossy Reflections Precision kısmındaki sürgü hareket ettirilerek Mental Ray malzemelerin yansıma kalitesi kontrol edilir. Sürgü sola doğru hareket ettirilirse yansıma azaltılır ve en solda pasif duruma geçer. Bu durumda objelerin yansıma özelliği kaldırılır arkadaşlar. Sürgü sağa doğru hareket ettirilirse yansıma kalitesi artar ve en sağda maksimum olur. Sürgü sağa doğru hareket ettirildiğinde render alma süresi artar. Glossy Reflections Precision kısmındaki sürgü hareket ettirilerek Mental Ray ışıkların kırılma değerleri kontrol edilir. Sürgü sola doğru hareket ettirilirse kırılma azaltılır ve en solda pasif duruma geçer. Bu durumda cam özelliği verilmiş objelerin saydamlığı ortadan kalkar. Sürgü sağa doğru hareket ettirilirse kırılma artar ve en sağda maksimum olur. Trace Bounds Limits bölümünde Mental Ray ışıkların ve malzemelerin yansıma, kırılma ve ışın zıplama sayı değerleri girilir. Maximum Reflections kısmına yansıma değeri girilir. Sıfır değeri yansıma yok. Bir değeri sadece bir defa yansıma, iki değeri iki defa yansıma olacak demektir. Default değer dörttür. Maximum Reflections e, kısmına ışık kırılma değerini giriyoruz arkadaşlar. Sıfır değeri kırılma yok. Bir değeri sadece bir defa kırılma. İki değeri iki defa kırılma olacak demektir. Default değer altıdır. F G Bounce kısmına ışıkların ışınlarının sıçrama sayısı girilir. Default değer sıfırdır. Bir değeri sadece bir defa sıçrama olacak. İki değeri iki defa sıçrama olacak demektir. Yüksek sayılar ortamı daha aydınlık gösterir fakat render süresi uzun olur arkadaşlar. Render sonucunu kaydetme ve yazdırmaya bakalım şimdi. Render Production düğmesine tıklayarak sahne render yapılır ve görüntülenen pencere üzerindeki Save Image düğmesine tıklanır. Save Image, imajı kaydet isimli diyalog kutusu ekrana gelir arkadaşlar. Diyalog kutusunda Save in konum kısmında kayıt yapılacak klasör veya sürücü seçilir. File name dosya adı kısmına uygun isim yazılır arkadaşlar. Save as type kaydetme tipi kısmında dosya formatı seçilir. Örneğin J P G file formatını seçebilirsiniz. Save kaydet düğmesini tıklıyorsunuz ve J P G Image Control diyalog kutusu ekrana geliyor. Kalite, kalite ve file size dosya ölçüsü ayarları yapılarak OK tamam düğmesine tıklıyoruz ve işlem tamamlanıyor. Print Image düğmesine tıklayarak render penceresi yazdırılıyor arkadaşlar. Print Size Assistant Ee, yazdırma ölçüsü asistanına bakalım şimdi. üç D Studio Max programında yapılan çalışmaların render çıktılarına baskı ölçülerinin ayarlandığı sihirbazdır bu. Baskısı yapılacak çalışmaların yüksek çözünürlükte render yapılması gerekir. Print Size Wizard'da e, Rendering Print Size Assistant e, yazdırma ölçüsünün ayarlanması için çalışmalar bitirildikten sonra Rendering menüsünden Print Size Assistant üzerine tıklanır ve Print Size Wizard isimli özellik yöneticisi görüntülenir arkadaşlar. Paper Size kağıt ölçüsü bölümünde buradan A dört, A üç gibi hazır kağıt ölçüsü seçilebildiği gibi özel custom ölçülerde e, kağıt ayarlanabiliyor arkadaşlar. E, örneğin A dördü seçebilirsiniz. Custom seçilirse Paper Width kağıt genişliği ve Paper Height kağıt yüksekliği değerleri kullanıcı tarafından gelecektir. E, Image Width imaj genişliği ve Image Height e, imaj yüksekliği kısımlarına piksel cinsinden değerler gelecektir arkadaşlar. D P I kısmına e, çözünürlük değeri girilir. Choose Unit ölçü birimi seç kısmından e, milimetre veya inç parmak ölçü birimlerinden birini seçiyorsunuz. Milimetreyi seçebilirsiniz. Choose D P I Value çözünürlük değeri seç kısmındaki yetmiş iki, yüz elli, üç yüz, altı yüz düğmelerinden birine tıklanarak çözünürlüğü seçiyorsunuz. E-mail ve web sitesi için yetmiş iki D P I, kitap ve dergi için üç yüz D P I olmalıdır arkadaşlar. E, duvar tablosu için yüz elli iki yüz D P I tercih edilmelidir. E, Portrait seçeneği seçilirse kağıt dik, Landscape seçilirse kağıt yatay yerleşir. Rendering, render yapma bölümünde e, Files düğmesine tıklanır. Select T I F File diyalog kutusu görüntülenir. Save in konum kısmından kayıt yapılacak klasör seçilir. File name dosya adı kısmına uygun bir dosya ismi verilir. Save as type kayıt türü kısmından dosya uzantısı T I F file, T I F dosya e, görüntülenir. Bu format aynı zamanda matbaada baskı formatıdır. Başka seçenek yoktur arkadaşlar. Save kaydet düğmesine tıklanır ve Print Size Wizard diyalog kutusuna dönülür. Render düğmesine tıklanarak işlem bitirilir. T I F formatından başka türlü kayıt yapılacaksa Render Setup düğmesine tıklanır. Görüntülenen diyalog kutusundan Render Output bölümü kullanılır. İnternet ve mail için J P G formatı kullanılır arkadaşlar. Render kalitesi için ince ayarlara bakalım şimdi. Ee, render kalitesi için ayarlara bakacağız. Resmin e, görünürlük kalitesini artırmaya e, bakalım. Şimdi bu resmin görünürlük kalitesini artırmak için resmi meydana getiren piksel sayılarını artırmak gerekiyor arkadaşlar. Bu ayarın ışık ve gölgeye etkisi yoktur. Kaliteyi artırmak için Mental Ray Renderer aktif yapılır. Render Setup düğmesine tıklanarak Render Setup diyalog kutusu ekrana gelir ve Renderer sekmesine tıklanır. Yani şu anki aktif olan pencere.
Ee, Sampling Quality, örnekleme kalitesi menüsünde Samples per Pixel, piksel başına örneklemeler bölümünde minimum kısmına her piksele düşen örnekleme sayısı girilir. Default değer dörtte birdir arkadaşlar. Evet. E, maksimum kısmına komşu pikseller arasında kontrast örnekleme sayısı girilir. Default değer dörttür. Her iki kısma girilen değer yüksek olursa render süresi uzayacaktır arkadaşlar. Filter filtre bölümünde type kısmından e, birleşik piksellerin görünme tipleri seçilir. Default tip box'tır. Diğer tipler Gauss, Triangle, Michel ve Lanczos'tur. E, bunların içinde en iyi sonucu Lanczos verir. E, aynı ayarları render penceresinin alt tarafındaki Image Precision Anti-Aliasing kısmındaki sürgü hareket ettirilerek de yapabilirsiniz. Gölge kalitesini artırma ve lekeleri yok etmek için. Fotometrik ışıkların meydana getirdiği gölgeleri iyileştirmek ve lekeleri yok etmek için Mental Ray Renderer aktif yapılır. Tools Light Lister komutu verilir. Light Lister ışık listeleyici isminde diyalog kutusu ekrana gelecektir arkadaşlar. Light Lister diyalog kutusunda ekranda bulunan tüm ışıklar listelenir. Işıklarla ilgili ayarlar buradan yapılabilir. Gölgeleri iyileştirmek ve lekeleri yok etmek için S M Range kısmına yüksek değer girilir. Aynı ayar ışık parametrelerindeki Softness Samples kısmından da yapılabilir. Ekrana yeni bir ışık yerleştirildiğinde Light Lister diyalog kutusundaki Refresh düğmesine tıklayarak ışık listeye dahil edilir. Ee, yansıma kalitesini artırma Reflection Glossy Samples bölümüne bakalım. Şimdi Mental Ray malzemeler kullanıldığında yansımalar iyi görünmeyebilir. Bu gibi durumlarda ışın sayısı artırılır. Bunun için obje Mental Ray malzemeyle kaplanır. Parametre ayarlarından Reflection Glossy Samples değeri yükseltilir. Reflection Max Trace Depth e, kısmına derinlik değeri girilir. Aynı ayar render penceresinin alt tarafındaki Glossy Reflection Precision kısmındaki sürgü hareket ettirilerek Mental Ray malzemelerin yansıma kalitesi kontrol ediliyor arkadaşlar. Işığı geçiren objelerde lekeleri yok etmek için aplik ve lambader gibi e, Mental Ray malzemelerle kaplandıktan sonra Translucency ışık geçirgenliği özelliği verilen objeler içine fotometrik ışık yerleştirildiğinde lekeler oluşabilir. Lekeleri yok etmek için obje üzerine sağ tıklanır. Görüntülenen sağ tuş menüsünden Object Properties üzerine sol tıklanır ve aynı isimde diyalog kutusu görüntülenir. Mental Ray sekmesindeki Final Gather bölümünde Pass Through Invisible to F G seçeneği seçilir. Render yapılarak sonuç görülür.
Final Gather F G ayarlarını yükseltmeye bakalım. Şimdi lekelerin yok edilmesi, gölgelerin iyileştirilmesi için Final Gather ayarları kullanılabilir. Ayarları yükseltmek için Mental Ray Renderer aktif yapılır. Render Setup düğmesine tıklanarak Render Setup diyalog kutusu ekrana gelir. Indirect Illumination sekmesine tıklanır. Enable Final Gather onay kutusu işaretlenir. F G Precision Presets bölümündeki sürgü sağa doğru hareket ettirilirse kalite artırılmış olur arkadaşlar. Işığın yaydığı enerjiyi foton e, yükseltmek için fotometrik ışıkların yaydığı enerjiyi, yani foton yükselterek lekeler giderilebiliyor. Ay, ayarları e, yükseltmek için Mental Ray Renderer aktif yapılır. Render Setup e, düğmesine tıklanarak Render Setup diyalog kutusu ekrana gelecektir. Indirect Illumination e, sekmesine tıklanır. Caustics and Global Illumination G I bölümüne ulaşılır. Global Illumination G I alt bölümündeki Enable onay kutusu işaretlenir. Maximum Num Photons per Sample değeri yükseltilir. Default değer beş yüzdür. Bu değer birim başına düşen ışık enerji sayısını belirliyor arkadaşlar. Yükseldiğinde lekeler kaybolur. Light Properties alt bölümünden Average G I Photons per Light değeri yükseltilir. Default değer yirmi bindir. Bu değer sahnedeki her ışığın yaydığı ışık enerji sayısını belirler. Yükseldiğinde lekeler kaybolur. Test render için düşük tutulabilir arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi bunlardan da bu şekilde bahsetmiş olduk. Ee, bir sonraki konumuzda yeniden sizlerle birlikte olacağız. Bu konuyu burada bitiriyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.